Son olarak şu özelliği de söyleyelim. Zikzak kuralı. Aslında bunu ne yapmıştık? Doğruda açılarda detaylı olarak göstermiştik. Muz kuralı ile beraber göstermiştik. Tamam mı? Muz kuralı ve zikzak kuralı ancak ne zaman geçerliydi? Karşılıklı paralellik olduğu zaman geçerliydi. Kural neydi? Zikzak şeklinde dikkat edin. Şu A B kenarı C E kenar, F E kenarına pardon paralel olacak. Bu durumda diyoruz ki aynı yöne bakan açıların toplamı nedir? Ters yönlü açıların toplamına eşittir. Aynı yönlü açıların toplamı ters yönlü açıların toplamına eşittir. Yani burada dikkat edeceğimiz bir özellik var. Aynı yönlü derken iki tane aynı yönlü de çıkabilir. Onun için hareket daima ne olacak? Sağla, yani ilk açı sağla başladıysa sağ, sol, sağ, sol şeklinde olacak. Solla başladıysa sol, sağ, sol, sağ şeklinde olacak. Yani bir sağ, bir sol ilerlemek zorunda. Tamam mı? Eğer iki sağ ya da iki sol denk gelmişse aralarda veya ilk başlangıçta, o zaman onu hemen ne yapacağız? Bir sağ bir sol olacak şekilde ayarlama çekmemiz gerekiyor. Yani aynı yönlü açıların toplamı diyerekten hani kafanıza göre mesela şunu şurada vermiş olsa hemen ne yapacak? Bakıyorum ki iki sol denk geldi. Bunu hemen ne yapıyorum? Alfasını alıyorum. Alfası nedir? Şuradaki açının aslında bütünleridir. yüz seksenden çıkartıyorum buradaki açıyı. Alfayı buluyorum. Hareket ne olsun diye? Bir sağ bir sol denk gelsin diye. Zikzak kuralının önemli kısmı bu. Bir sağ bir sol denk gelecek. Genelde öğrenciler bu kısımda hata yapıyorlar. Çok basit bir kural olmasına rağmen. Tamam.